Merhaba, Golden Eagle şirketinden ben mühendis Zehra. üç D yazıcıları nedir? Hangi alanlarda kullanılır? Bu parçayı üç D yazıcıda nasıl ürettik? Bunları öğrenmek ister misiniz? üç boyutlu yazıcılar katmanlı üretim yaparak malzemelerin katmanlı bir şekilde üst üste gelerek üç D nesnelerin oluşmasını, üretilmesini sağlar. üç D Max, Fusion üç yüz altmış, SolidWorks gibi çizim programlarında oluşturulan çizimler S T L formatına getirilerek, e, bu dosyaların, e, üç D yazıcılara gönderilmesiyle fiziksel nesnelere dönüşmesini sağlar. üç D yazıcılar hangi alanlarda kullanılır? Sanayi, mühendislik, medikal, robotik, otomotiv. Aslında üç D yazıcılar aklınıza gelebilecek her alana dahil olabilir. üç D yazıcıların üretim aşamalarından bahsedelim. Öncelikli olarak S T L formatındaki dosya Creo programına dahil edilir. Talep edilen ölçülendirme yapılır. Daha sonra G-Code yazılımında olan üç D yazıcılara aktarılır. üç D yazıcılar katmanlı üretim yapmak için hazır durumdadır. Şu anda ekranda üç D yazıcıların nasıl üretim yaptığını görüyorsunuz. İlk olarak üç D yazıcıları belirli bir sıcaklığa ulaşır. Yani iki yüz kırk veya iki yüz kırk beş santigrat derece sıcaklığa ulaşır. Daha sonra P L A, A B S, P E T G ham maddeleriyle ilk katmanı oluşturur. Katmanlar üst üste gelerek üç D nesnelerini oluşturmuş olur. İlerleyen süreçlerde hangi parçaları nasıl ürettiğimizi öğrenmek istiyorsanız takipte kalın.
Kaldım ona ona, acı bana. Sana yazık kaldım, gitmem senden. İnadına inadına bitmem ben. O nasıl gülüş?